İyi akşamlar arkadaşlar. Sevil,in Günlüğü YouTube kanalında hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir diyelim. Bugün ne yapacağım? Bugün tavada börek ya da gözleme tarifi diyelim. Tavada börek diye geçiyor ama gözlemeye de çok benziyor. Bugün rahatsızdım arkadaşlar. Aşı vuruldum geldim. Dün aşı olmuştum. Bugün akşama kadar yattım, kalkamadım. Terlemek, ateş derken kalktım, bir duş aldım. Üzerinize sağlık. Birazcık rahatladım. Şimdi video çekmeye karar verdim. Bir tatlı kaşığı toz şeker. Böyle bir tatlı kaşığına yakın kuru maya. Bir su bardağı da ılık su. Bunları katıyoruz. Çok az da tuz. Yeteri kadar diyelim. Yeteri kadar da tuz. Bunları katıp hamurumuzu yoğuracağız. Şöyle size ben. Aldığı kadar un. Kulak memesi yumuşaklığında olacak. Bismillahirrahmanirrahim. Yoksa ununu çok mu kattım? Herhalde ununu biraz çok kattım gibi. Fark etmez. Su ekleriz birazcık daha çok oluyor. Yok, iyi geldi ya. İyi geldi, iyi. Anca olur bu. Çok az bir şey yapıyorum ben şimdi bu tarifi gece yaptığım için. Akşam yapıyorum çünkü. İyi geldi. Gene elimin ayarı iyiymiş. Hamurum oldu arkadaşlar. Hamurumu böyle koyacağım. Bir bez örtüp üstüne yarım saat dinlenmeye alacağım. O sırada da içini hazırlayalım bakalım. Şimdi de içini hazırlıyoruz arkadaşlar. Şöyle peynirimi rendeledim. 250 gram peynirim var. Ben dondurucuya maydanoz atmıştım arkadaşlar. Ondan koyacağım buraya maydanoz. Göz kararı koyacağım yani. 3 yemek kaşığı sıvı yağ. 1, 2, 3. Şimdi de baharatlarını ekliyoruz. Şöyle bir çay kaşığı kadar ya da yarım çay kaşığı kadar karabiber. Buradan bir çay kaşığı kırmızı toz biber. Bir çay kaşığı da nane.
Şuradan bir çay kaşığına yakında, yarım çay kaşığı diyelim, tuz. Hamurumuz birazcık yarım saat bekledi arkadaşlar. Şimdi bunu 5 parçaya böleceğim ben. 5 beze yapıp biraz da bezede dinlendireceğim. Ondan sonra yapılışına geçeceğiz. Böyle yapıp koyacağız bezeleri. Arkadaşlar şimdi hamurlarımız şöyle kabardı bakın. Bezelerimiz fıs fıs şişti. Şimdi de yapım aşamasına geçtik. Şöyle biraz un serptim ben, elimden açacağım bakalım. Ne kadar açabileceğim elimden bakalım, açayım bir. Tavamı da birazcık yağ sürdüm, fırçayla koydum ocağa. Şöyle. Isınsın tavam da. <clears throat> Bunlar tava böreği deniyor. Gözleme, tavada gözleme deniyor. Nasıl şey yaparsanız arkadaşlar, nasıl adlandırırsanız. Şöyle benim küçük bir aparatım var. Ondan açıyorum arkadaşlar böyle. İyice açacağız. Boru gibi bir aparatım var. Daha doğrusu havlu takma şeysi bu. Şuradaki pembe havluluk var ya, onun havlu takma şeysi bu. Böyle içine de koyalım. Basit atıştırmalık bunlar. Kahvaltıya, hemen çayın yanına. Akrabalar mı geldi? Hemen eş dost mu geldi? Çaya içmeye ya da kahvaltıya ne yapsam diye düşünüyorsanız hemen kolay atıştırmalık bir börek tarifi. Tava böreği. Fırın beklemeden, fırın ısındı derdi yok. Bakın hemen çabuk 5 dakikada yap bitir. Tavam da ısınmış. Bunu da açtım arkadaşlar. Bir de bunu dolduram. Şöyle bol bol. 5 tane bunu ben 5 tane yapacağım. Eğer çok olsun istiyorsanız aynı ölçüleri iki ölçü kullanabilirsiniz. Aynı şeyleri iki ölçü yaparsınız. 10 tane olur. Ben bugün kısa bir video çekiyorum arkadaşlar. Ben yardım amaçlı, Allah razı olsun, bir kardeşimiz bana yardım amaçlı kısa video çek, kanalımda yayınlayıvereyim dedi. Onun için çekiyorum. Trabzonlu anne diye bir arkadaşımız, kanal arkadaşımız. Allah razı olsun ondan da, herkesten bana yardımcı olan herkesten Allah razı olsun.
Şöyle. Bakalım nasıl olmuş altı. Çok güzel kızarmış arkadaşlar. Görüyor musunuz? Nasıl güzel kızarmış. Bir de öbür tarafı kızardı mı bizim şeyimiz, böreğimiz olmuş demektir. Şöyle arkadaşlar, ben bunu hemen yağı, açık yağı sürüyorum. Hemen atıyorum. Bakın iki tanesi pişti. Nasıl mis gibi kıpkırmızı oldular arkadaşlar. Şuna bakın bir. Hemen yapın, hemen yiyin. Bakın arkadaşlar. Tava böreğimiz oldu. Şöyle açıp içini de gösterebilirim size. Dışı çıtır, içi yumuşacık. Böyle. Bak, tam yemelik. Üf, çok sıcak, elimi yakıyor. Bakın şöyle içi de bol malzemeli, peynirli ve çok maydanozlu. Bu da burada pişiyor arkadaşlar şöyle. Azıcık da buna şey yapalım şöyle. Güle güle yiyenlere afiyet olsun. İyi akşamlar, hoşça kalın.